Evet, tünaydın.
<laughs>
Ee, Rus salatası aldık. Şöyle dur bir dakika, yanlış gösteriyormuşum. Hem fotoğraf çekiliyoruz hem de bunu açmaya çalışıyoruz.
Dur.
Umarım açabiliriz.
Poz ver. Poz ver. Aha, elin çıktı sonradan.
Şimdi şunu şöyle biraz.
Aha bak çok iyi oldu.
Evet.
Neyse.
Ah, parmağımı batırdım. <laughs> Çok özür dilerim.
Bir şey olmaz da o parmak. Peçete de almadım yanıma. Az önce de ben de bunu yapmaya çalıştım zaten. Dur bir şey olmaz.
Parmağımı batırdım yanlışlıkla şey.
Bir şey olmaz.
Parma.
<laughs>
Ellerimi yıkayayım geleyim mi ben bir parmağımı? Çünkü bu yalanacak gibi de değil.
Dur düşünüyordum.
Bu yalanacak gibi de değil. Ben parmağımı yıkayayım geleyim.
Oğlum her yerine <laughs> ulaştı.
Sakin ol, ben gidiyorum.
Evet, Rus salatası açmaya çalışıyorum. Aha açtım. Vaa! Rus salatasıyla cips yiyeceğiz. Nedenini sormayın. Çünkü öyle. Bu arada Migros'ta Rus salatası çok uygunmuş. Gidip alın. Valla. on altı buçukmuş. Açmaya çalışıyorum. Açtım galiba. Yarısını açtım. Her yanım oldu biraz. Ne garip. Biraz değişik bir tat. Ece elini yıkıyor. Elime bulaştı. Ece geliyor. Koşuyor.
Geldim.
Açtım, ben elimi yıkayacağım şimdi.
Tamam, bekliyorum. Anahtarım senin çantanda değil mi? Tamam. Evet. Ben cipsi açıyorum. Cipsi açacağım şimdi. Umarım yiyebiliriz. Şöyle. O gelene kadar şöyle koyayım. Pardon. Açtım. Şimdi ya- yarıdan açayım mı?
Ha?
Yarıdan şöyle şey yapayım mı? Ben ben yapamam onu da.
Aç.
Yapacağım şimdi. Hazır mısın?
Hazırım. Yaptım.
Yaptım, evet.
Oha. Ay yarım. Şey. Evet.
Evet. Gel şimdi deneyeceğiz.
Aa, dur keşke diğer türlü yapsaymışım.
<laughs>
Evet. Cips.
Rus salatası.
Parmak batırdığım Rus salatası. Hadi.
Aşırı da kötü değil. O kadar kötü değil.
Kötü değil, güzel.
Değişik bir tat. Turşu kısmı bakayım.
Evet. Şimdi şöyle koyalım.
Doritos kaşık olarak kullanacağım bu arada.
Ben de.
Çocuk koştu ya.
Bayağı hızlılar yalnız.
Oha ben bayağı beğendim.
Hmm, kötü değil, güzel.
Önerilir.
Evet.
Şöyle bir şey.
Hava çok güzel.
Evet. Gidin pikniğe gidin. Havalar çok güzel.
Evet. Evet, öneriyoruz. Buradan gelecekteki bize. Alamadım.
Evet biraz alamıyorum zor.
Ha, başaracağımıza inanıyorum. Güzel. Bu okulu görmeyi hiç özlememişim.
Fatih Parkı'ndayız şu an.
Evet. Karşıda benim okulum var. Tek başımayım.
Ha.
Buralarda Nevin Nazım yok.
Ha. Ben sosyalim. Işık çok güzel bu arada.
Hı hı.
Dur bakayım. Yaklaş fotoğraf çekeyim. Ay çok kötü çıkıyorum dur.
Evet.
Ama ışık çok güzel.
Evet, güzel gerçekten.
Gıdım çıkıyor.
Olabilir.
Oha çok güzel çıktın. Bunu yarıdan kes, beni kes, kendini koy.
Olmaz.
Neden?
Ben seni de koyacağım.
Tamam beni de koy ama öyle de koy.
Tamam.
Bayıldım çünkü fotoğrafa. Turşu. Aa.
<laughs> Hikaye atmayacağım sanırım. Hem hikaye atacağım hem de post olarak paylaşacağım sanırım.
Yeah.
Çünkü seninle doğru düzgün bir şeyimiz yok. Ay, çok tatlısın, ısıracağım seni. Biz sözde dürüm yiyecektik.
Biz dışarı. Ben Ece'ye yazdım ki dürüm yeme, dürüm gömmeye gidelim yazdım. Ama şu an Doritos'la Rus salatası yiyoruz.
Çok iyi bence.
Bence de. Yani güzel sanırım.
Deneyin bence. Bir sonrakini de Haydari ile deneyelim.
Aa haydari.
Sen yoksa Rus salatası diye Haydari'yi mi kastediyordun?
Hayır. Canım Rus salatası çekmişti ama haydari, haydari ile daha güzel olurdu.
Daha çok mu seviyorsun?
Evet, haydari'yi daha çok seviyorum. Canım haydarim. Sanırım biraz seviyorum gibi.
Haydari'yi ben de çok seviyorum. Annem yapıyor bize. Sana da yapsınlar.
Hı hı.
Bize gel. Sana da yapsın.
Olur. Kabulüm.
<laughs>
Güneş gerçekten çok güzel geliyor.
Videoyu kapatalım bence artık.
Tamam. Bay bay.
B B.
Sen kapatır mısın senin elini?